Eyvah Kuzey, Karton Cat bizi A V M'de aramaya gelmiş. Geliyor Kuzey. Eyvah Kuzey, hemen kaçmamız lazım.
Evet, hemen kaçalım anne.
Çabuk gel beni takip et. Kuzey koş koş. Gel bu taraftan gidelim. Eyvah Kuzey geliyor. Kuzey ne tarafa kaçsak? Gel şöyle bu tarafa gidelim, buraya saklanalım. Eyvah Kuzey, çok korkuyorum ya. Bizi nasıl buldu bu A V M'de? Peşimizden gelmiş. Ne zamandır peşimizde, hiç haberimiz de yok. Kuzey ne yapacağız şimdi? Ay burası nereye gidiyor acaba ya? Burası da çok karanlık, çok ürkütücü. Asansöre mi binsek acaba, ne yapsak?
Bence e, şey yapalım, kaçalım, kaçmaya devam edelim.
Tamam, dur ben bir bakayım ama gelmiş mi peşimizden Karton Cat? Nasıl bizi buldu ya, inanmıyorum. Dur şuradan gideyim bir bakayım, geliyor mu? Eyvah Kuzey geliyor, çabuk çabuk gel. Gel şu asansörleri çağıralım. Eyvah asansörleri çağıralım. Eyvah bu asansörler de çalışmıyor mu Kuzey? Ne yapacağız? Buraya mı bir yere saklansak? Kuzey nasıl kaçacağız bilmiyorum ya. Dur nereye kaçacağımızı bulamadım. Ay elektrik odası diyor, mekanik odası diyor. Gel en iyisi bu tarafa gidelim. Bu asansörler de arızalı galiba, çalışmıyor. Kuzey gitti ya, ben kaldım. Kuzey beni bekle, yetişemiyorum sana, çok hızlı gidiyorsun. Eyvah Kuzey ya, hala peşimizde. Hala peşimizde geliyor. Eyvah yetişemiyorum da. Kuzey gel, burada asansör var. Gel hemen buradan çağıralım da binelim. Hemen kaçmamız lazım. Kuzey asansörde durmadı. Eyvah ya, Karton Cat geliyor mu acaba? Dur bir bakayım. Ay Kuzey geliyor. Ne yapacağız ya? Kuzey hemen gitmemiz lazım. Gel boş ver asansörü, beklemeyelim yoksa bizi yakalayacak. Hemen kaçalım ondan. Bak Kuzey işte orada.
İşte orada, gördün mü?
Evet gördüm Kuzey, hemen kaçmamız lazım. Çabuk beni takip et. Kuzey kaç kaç. Karton Cat'ten kaçış. Kuzey şurada yürüyen merdivenlerden yukarıya çıkalım. O bizi bulmadan hemen buradan kaçalım. Kuzey beni bekle, ben çıkamıyorum, ellerim dolu. Kuzey dur. Kuzey al çabuk al. Dur bakayım geliyor mu?
Eyvah Kuzey geliyor. Gerçekten hala kaçamadık. Kuzey çağırdı mı asansörü, geliyor mu? Ay ne yapacağız ya? Dur bir bakayım buradan nerede? Kuzey tam karşıda bizi arıyor, görüyor musun? Bulamadı. Allah'ım kaçamadık ondan Kuzey. Ne yapacağız ya? Asansörde gelmedi hala da. Ne zaman gelecek? Dur bir bakayım. Kuzey çok korkuyorum. Bizi nasıl bulmuş? Nereden gelmiş bu peşimizden Kuzey? Biz kaçmıştık ondan. Bizi yine de gelmiş bulmuş.
Değil mi? Kaçmalıydık ondan.
Evet. Acaba en alt kata mı gitsek? En yukarıya mı çıksak?
En alt kat.
Ay.
En alt kat daha güvenli.
Tamam, en alt kata gidelim.
Otopark yeri daha güvenli.
Hadi gidelim otoparka, tamam. Bas. Ay Kuzey asansörden çıktık. Hadi gel şuradan gidelim, hemen kaçalım ondan. Kuzey çok korkuyorum ya, ya bizi bulursa. Gerçekten çok tedirgin oldum.
Evet.
Dur çok dikkatli ol. Dur dur onunla binme, düşersin. Tamam gel. Hemen gidelim, motora binelim, kaçalım buradan. Kuzey dur beni bekle. Acele etme. Acele etme. Kuzey ya beni beklemeden gidiyorsun. Hadi gel gidelim. Bir an önce motora gidelim anneciğim, kaçalım çabuk. Acele edelim. <gasps> Kuzey gördün mü? Karton ket bize doğru geliyor Kuzey. Hemen kaçmamız lazım.
Şimdi şu sakızı şuraya bırakıp kaçayım.
Aa Kuzey biri buraya şerit sakız getirmiş. Aa bizde böyle bir abur cubur yoktu. Bu şerit sakız nereden geldi?
Bilmiyorum.
Aa Kuzey. Aa bir bakayım şuna. Aa anneciğim. Aa içi de dolu hem de hiç kullanılmamış. Aa ben böyle şerit sakız almamıştım anneciğim. Nereden geldi bu? Çok merak ettim Kuzey. Korktum şimdi birden. Hmm, Bize kim getirmiş olabilir bunu?
Ben de merak ettim. Bilmiyorum.
Kuzey ne yapacağız peki? Açıp yesek mi acaba?
Evet.
Çiğnesek mi biraz? Hadi al o zaman. Hadi al o zaman aç. Hadi. Aç bana da ver. Tadı güzel mi?
Güzel.
Hmm, şerit sakız. Kuzey kendine kadar kestin mi?
Yok sana kadar.
Bu çok uzun bir şerit sakız. Vay canına. Hmm, bu şerit sakız çok tatlı Kuzey.
Anne bu şerit sakız acaba bize nereden geldi?
Kuzey gerçekten ben de bilmiyorum nereden geldiğini ama ben böyle bir şerit sakızı almamıştım. Acaba kim getirdi bize? Ben de bilmiyorum. Şuraya oturayım azıcık anneciğim de dinleneyim. Ay Kuzey acaba nereden geldi? Gerçekten ben de bilmiyorum.
Ben de hiç bilmiyorum.
Aa Kuzey tıkır tıkır ses geliyor. Duyuyor musun? Geliyor bu ses, bir tıkır tıkır ses geliyor. Aa, aa. Acaba mutfakta birisi mi var Kuzey? Bu sesler nereden geliyor?
Ben bir dinleyeyim bu sesler nereden geliyor.
Hadi oğlum, hadi dinle anneciğim, kapıdan bak bakalım. Nereden geliyor bu ses?
Anne ben çok korktum. Hemen e, kanın arkasına saklanalım. Karton ki.
Karton ket geldi Kuzey. Sessiz sessiz burada duralım. Bizi bulamaz. Burada saklanalım burada anneciğim. Bizi bulamasın. Karton ket.
Anne karton ket gelmeden önce gizli odamızı yapmamız lazım.
Ne? Kuzey karton ket mi gelecek? O yüzden gizli oda mı yapmamız lazım?
Evet.
Tamam o zaman nasıl yapacağız? Gel bakalım bakalım nerede yapacağız? Nereye yapsak acaba? Burada bir yere mi yapsak? Bence burası pek uygun değil anneciğim. Burada müsait bir yer yok. Bence senin odana yapalım. Ah, ya da yatak odasına mı yapsak? Ah, burada da müsait bir yer yok Kuzey. En iyisi senin. Senin odan. En uygun olanı senin odan.
Evet.
Evet gel. Burada şimdi nasıl yapalım biliyor musun? Bence... Aa evet, şu sandalyeleri yan yana koyalım.
Sandalyeler.
Üstüne de battaniye koyarız.
Evet.
Tamam bak bu abur cuburları da senin gizli odanda atıştırman için getireceğim birazdan.
Tamam.
Anneciğim bak sen şu sandalyeyi al şimdi. Şöyle ileriye doğru koy. Evet onu ileriye doğru koy. Evet evet şu şekilde koyalım bunu. Evet bu şekilde koyalım. Tamam şimdi diğer sandalyeyi de al Kuzey. Bu sandalyeyi de al. Onu da böyle koyalım kenara. Dikkatli ol, onu da koy. Onu da koy anneciğim. Evet onu da koy o şekilde. Biraz daha uzaklaştır onları. Uzaklaştır uzaklaştır birbirlerinden. Ben şimdi battaniye vardı onu getiriyorum sana, tamam. Geliyorum hemen. Şu battaniyeyi de alayım. Kuzey'in gizli odası için. Tamam şimdi bunu bunun üstüne yerleştireceğiz bakalım.
Evet, evet anne gizli odamız hazır.
Evet Kuzey gizli odamız hazır oldu. Çok güzel oldu. Burada karton ket seni asla bulamaz. Ama şimdi bizim birkaç bir şeye ihtiyacımız var. Sen kapat bakalım gizli odanın kapısını kapat. Heh, kapat anneciğim. Tamam şimdi orası çok güzel oldu. Şimdi bizim bir tane ee, neye? Bir tane lambaya ihtiyacımız var. Böyle el fenerine. El fenerini bulalım. Ah oradaymış el feneri. Bir tane de kitaba ihtiyacımız var. Orada canı sıkılmasın. Kuzey tabletini de al. Tabletini de al. Kuzey tablet burada. Yatağın üstünde tablet. Tabletini al. Aa en önemli şey abur cuburlar, abur cuburlar. Ben hemen abur cuburları getireyim Kuzey.
Sen şu abur cuburları al şimdilik. Ben sana gidiyorum, biraz daha getiriyorum. Ben hemen gideyim Kuzey'e biraz daha abur cubur getireyim. Çünkü orada canı sıkılmasın. Hemen şuradan abur cuburlarını alayım. Kuzey'in abur cuburları. Al anneciğim, al anneciğim. Al abur cuburları. Evet. Onları da şöyle koyalım. Tamam. Kapı çalıyor Kuzey. Kuzey, kapıdan takırtılar geliyor. Galiba karton ket geldi. Hemen saklanmalıyız. Hemen girelim çadırın içine. Kuzey, tıkırtılar geliyor. Duyuyor musun?
Evet.
Ben duyuyorum anneciğim. Ne yapacağız ya karton ket bizi burada bulursa?
Evet.
Ne yapacağız anneciğim? Bulabilir mi sence bizi burada? Bence de bulamaz. Gizli odamızı keşfedemez, bilemez çünkü. Dur, sanırım içeride. Kuzey, ben bir bakayım. Karton ket gelmiş Kuzey. Kuzey, karton ket gelmeden. Kapıda gördüm onu. Kapıdaydı. Kuzey, karton ket geldi. Kapıda şu anda bizi arıyor. Sence bizi bulabilir mi?
Anne, bir fikrim var. Bence onu korkutup kaçırabilirim.
Kuzey, nasıl olacak? Güzel bir fikre benziyor. Bence başarılı olabiliriz.
Anne, o e, başka odalara sakin gelince onun arkasından bir geleceğim. Bı diyeceğim.
Böylelikle o da korkup kaçacak. Evet Kuzey, çok mantıklı. Bu fikri tuttum. Bu bize uyar. Tamam, şimdi ben gizlice bir bakayım o nerelere gidiyor. Ben gideyim gizlice karton kete bakayım. Karton ket burada. Bizi arıyor. Eyvah, hemen Kuzey'in yanına gitmeliyim. Kuzey, karton ket içeride. Onu gördüm. Geziyordu. Her yerde seni arıyordu Kuzey abi.
Ne?
Çok tehlikeli. Kuzey, senin planını uygulayacağız şimdi. Sen buradan gizlice çık. Karton ketin arkasından böyle yapıp onu korkut. Böylelikle o da kaçsın, tamam mı anneciğim? Başka türlü ondan kurtulamayız.
Tamam anne, ben şimdi çıkıyorum.
Tamam hadi gel sen çık önden. Ben de arkandan geleceğim. Gel hadi gel, kapıda. Tam bizi aramış bulamamış gidiyor şu anda. Ç- Kuzey yakala çabuk. Çabuk onu korkut. Kuzey onu nasıl korkuttuk ama nasıl kaçtı. Çok komikti Kuzey. Bütün abur cuburlar bize kaldı. Şimdi bütün abur cuburları yiyebiliriz afiyetle. Neredeydi şu abur cuburlar Kuzey? Oo, hepsi burada. Hepsi bize kaldı Kuzey. Bütün abur cuburlar bizim oldu. Hepsi, hepsi.
Anne korkuttuk onu. Bütün abur cuburlar bize kaldı.
Evet anneciğim, bütün abur cuburlar bize kaldı. Gizli odamızı da bulamadı Kuzey. Bir dahakine yine buraya saklanabiliriz. Nasıl kaçırdık ama. <laughs> Karton Cat parka gitmiş olabilir sence?
Evet, bence parka gitti.
Evet anneciğim, biz onu takip edebiliriz parkta.
Evet. Evet.
Bakın Kuzey'e altın paralar hazırladım. Şimdi Kuzey'i bunlarla kandıracağım. Sana altın aldım diyeceğim. Kuzey! Tuvaletten de ilginç sesler geliyor. Bu sesler de nedir? Sana altın aldım bak. Bak sana altın aldım.
Ben bunları biliyorum. Çikolata.
Aa, nereden bildin ya? Kandıramadım ben seni anneciğim. Nereden bildin bunların çikolata olduğunu sen?
Alayım.
Aferin sana.
Alayım. Gerçek para.
Aldın gerçek paraları, kaptın benden.
<laughs> Anne tuvaletim geldi. Tuvalete hemen gitmem lazım.
Tamam oğlum, hadi sen hemen tuvalete git. Ben de mutfakta işlerim vardı, onları halledeyim. Kilitli.
Tuvaletten bir ses geliyor. Bu ses ne acaba? Kaçın kaçın, skibidi tuvalet. Tuvalet geldi, peşimde koşturuyor beni. Aa, skibidi peşimde, yardım edin.
Ne Kuzey, ne oldu? Skibidi mi?
Anne yardım et.
Kuzey ne oldu? Skibidi mi peşinde? Hemen saklanman lazım o zaman. Geç şuraya geç, hemen saklan. Çabuk buraya saklan anneciğim. Hemen o araya gir. Çöm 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 saklan anneciğim, saklan hemen. Ben gideyim hemen tuvalete ilaç dökeyim, sifona basayım, onu kaybedeyim, tamam mı?
Okay.
Hemen bekle.
Let's go.
Ay inanmıyorum Skibidi.
Anne tuvaletim geldi dediğimde. Ya.
Sesler geliyor. Bu sesler de nedir?